Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ne zamandır ben videolarda olmuyordum. Bu da benim bir video olsun dedim. Xiaomi'nin Haylou GT1 kulaklığını inceleyeceğiz bugün. Hemen başlayalım. İlk olarak kablomuz var. Kablomuz çok küçük. Kulaklık da küçük olduğu için yani aşağı sarkabiliyor. Küçük yapmaları biraz kötü olmuş ama paketi de küçük olduğu için ve arkadaşlar özür diliyorum, şunu bildiriyorum. Paketi açmıştık, onu gösteremedim. O yüzden yani sığdıramamışlardır uzun. Böyle göndermişler. Telefonunuzu şarj etmek için çok uygun değil ama şarj edilebilir. Şimdi bir diğer şeyimize geçelim. Bu arada bunu USB ile bağlayacaksınız. Sonra ucuna takacaksınız. Android şarj aleti kullanılabilir. Şimdi biz diğer ürün paketteki çıkan şeye geçelim. Az önce konuşamadım, kusura bakmayın. Bu da birazdan size göstereceğim kulaklığın kulak içinin yedekleri. Bunlar bayağı işe yarıyor. Malum virüs dönemindeyiz. O yüzden yedekleri de kulaklığın kulak içini de sizde varsa her gün temizlemeyi unutmayın. Şimdi kulaklıklarımıza geçelim. Kulaklığımız burada. Şimdi ben bir elimle video çekip bir elimle kulaklığı aldığım için kulaklıkları çıkarıp geleyim. Evet, bunları zaten left right diye ayırmışlar. Gayet iyi bir kulaklık. Çok minik. Sadece kaybolması biraz sıkıntı yaratır. Bakın kulak içi dediğim kısım şu kısım. Benim kulak yapım kulak içine daha uygun. Kulak içi olmayanlar hemen kulağımdan düşüyor. Neredeyse kıracaktım. Kutusu da minik, tatlış bir şey. Bunu zaten şurada gördüğünüz şarj bölümü yerinden yapıyorsunuz. Şurada ışık yanıyor. Şimdi gelelim kulaklığın ışıklarına. Belirli bir süre basınca kapanıyor, açılıyor. Kullanım kılavuzunu şu an hatırlamıyorum. Orada süreleri yazıyordu. Sadece bu kadarını biliyorum. Sonra size aktarabilirim. Şu anlık bu kadar biliyorum. Fiyatı 179 lira. Daha pahalıları da var. Siz kulak içi olmayanları almayı tercih ediyorsunuz. Onlar da güzel. Onların da ses kalitesi iyi. Ama yani iPhone'unuz varsa bence AirPods almanız daha güvenli. Çünkü diğerleri çakma oluyor. Kötü oluyor. Bunlar Xiaomi'nin Xiaomi web sitesinden aldık. Şimdi yorumları Xiaomi Çin yeri demeyin. Güvenli aldık. Depodan getirildi Türkiye'de. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.